Arkadaşlar merhaba. Söz verdiğimiz gibi altı ay sonra yeniden karşınızdayız. Ee, bir buçuk yıldır yapmış olduğumuz kitleri Ramazan Devi ile birlikte birer iki tanesini saklıyorduk. Ve bugün hepsini de test edeceğiz. Ee, ticari biralardan Carlsberg ve e, Bomonti aldık. Ee, uzun zamandır içmiyorduk. Referansımız da onlar olacak. Bütün kitleri yaptık hemen hemen. Bütün üç sitenin hepsini denedik. Hep maksimum kalitedeki biralar yapmaya çalıştık. Ramazan abimiz biraz geç başladı ama bildiğim her şeyi ona da öğrettim. Ee, sıradan gideceğiz. Bütün kitlerin içeriği, mayası, şekeri, sıcaklık dereceleri, litresi, her şey mevcut. Hepsini tuttuk düzenli bir şekilde. Ee, lafı hiç uzatmadan sıradan başlayalım diyorum ben. Ramazan abimiz hazırsa. Ee, şimdi No bir Butik Bira Wet. Buğday biramıza başlıyoruz. İlk yaptığım üçüncü biram benim. Evet, Ramazan abimiz de geliyor. Buyurun Ramazan Develi. Namı değer.
Merhabalar arkadaşlar.
Bomonti ile başlayalım.
Başlayalım. Bizimkilere hiç benzemiyor.
Abi dextroz yapmışlar. Gövdesi zayıf. altı nokta bir veriyorum abi. on üzerinden altı nokta bir veriyorum ben.
Altı buçukta benden yazsın.
Yazın efendim. En altta. Sırada Carlsberg'imiz var.
Carlsberg'in rengi daha açık ama daha sade, daha güzel.
altı virgül sekiz veriyorum ben.
Carlsberg'i ben önceden beri sevmezdim.
<laughs> Önceden versene mi? Evet.
Şimdi hiç sevmemeye başladım. Bomonti'nin üstüne içince e, yani buna e, altı vermek Bomonti'ye ayıp olur.
Ya bırak. Kaç verdin abi?
beş sekiz diyorum.
Yazalım abi.
Bomonti buna göre bence biraz daha güzel.
Şimdi ilk biramızdan başlıyoruz. Ee, Butik Bira Wet. Evet. Bu artık bizim yaptığımız biraları yaşıyoruz. Bunlar duruyor. Arada bir onları içeceğiz.
Gaz çıkışı inanılmaz güzel.
Bu da dextroz yapıldı. yüzde yüz malt değil bu. Zaten formülleri aşağı vereceğiz. Oradan bakabilirsiniz. Tabii çok bir şey anlamayacaksınız. Ee, ev biracısı olmanız gerekiyor. Seninki biraz daha iyi mi oldu sanki Ramazan? <laughs> Köpüğün daha fazla.
Hı? Hı. Bakacağız şimdi.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Carlsberg'deki acılık e, kokusu, acı bir koku geliyor ya. E, mesela bunda hiç gelmiyor. Bomonti'de de gelmemişti. Bence Carlsberg sen bendin ama e, Carlsberg'i şimdi istersen bir kez daha kokla. Sadece kokla. İçme ama.
E tabii fark ediyor yani.
Evet. Bir de Bomonti'yi kokla.
Bu işte koku da önemli. Bak Bomonti'de yok mesela o koku. Bizimkinde de yok.
Ama tat daha önemli benim için Ramazan abi ya.
Tabii ki de daha önemli.
Hadi başlayalım abi.
Hepsini, hepsini bir başlayalım.
Allah'ın izniyle başlıyoruz. İlk biramızı Allah'ın izni tamam. İlk ben konuşayım istiyorsan.
Tabii.
Bunu ben yaptım bu arada. Ee, gövdesi zayıf. Maya stok. E, Dextrose yapıldı bu. Çok kuvvetli bir şey olmamış. Ama bunlara göre bir tık daha iyi ama mükemmel değil.
Kesinlikle.
Ee, benim vereceğim puan buna yedi. Ramazan abi?
Ya ben bence de Bomonti'den bir tık iyi ama hani böyle bizim yaptığımız diğer biraları bildiğimiz için e, böyle net konuşuyoruz. Yani Bomonti'den bir tık iyi e, ama çok da hani böyle Bomonti mi bu mu desen yani arada kalırım.
Çok büyük fark yok. Kabul.
Çok büyük bir fark yok. Fena değil. Sen ne yazdın?
Ucuz biraz. yedi yazdım ben abi.
yedi yazdım ben. Bomonti'ye haksızlık olmasın diye. E, Bomonti'ye vermiş olduğum altı nokta beşin sadece iki tık üstüne altı nokta yedi yazacağım.
Ramazan Devri altı nokta yedi verdi arkadaşlar. İlk biramız bu şekilde. Bir numaramız bitti. Şimdi iki numaradayız. Ee, Butik Lager birasını deneyeceğiz. Bunu da ben yaptım. Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım.
Nasıl abi?
Bakalım.
Abi mükemmel olmuş bu. Bir yılda beklediği için mi olmuş acaba?
Bayatlaması gerekmiyor muydu? <laughs> Güzel olmuş.
Bu arada o yalanmış yani, şu an test ediyoruz. İlk iki biramız bir yıldan uzun süredir bekliyor.
Biraz acılık hissiyatı var ama e, genel anlamda bence güzel. İçilebilir bir bira.
Önce sen ver bu sefer, sonra ben vereceğim. <laughs>
Valla e, şimdi benim önceki şeyim e, altı nokta yedi idi.
Bir daha iç.
Hani e, genelde Bomonti ile mukayese ediyorum. E, Bomonti üzerinden gidiyorum. <clears throat> e, Bomonti'nin e, yanlış hatırlamıyorsam ama altı nokta beş olarak referans aldığım yerde e, altı nokta yedi Lager'e dersek bu da altı nokta dokuzu hak ediyor ama bu biraz uzun bekledi. Yani bunun ilk içtiğimizden çok farklı.
Evet. Çok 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 farklı.
Yani ilk içtiğimizde bu kalite yoktu açıkçası, onu söyleyeyim. Lakin yani bu epeydir bekliyor. Yani bayatlamasını beklediğimiz bir...
Bir yıldan bayatlamıyormuş demek.
Ya bayatlıyorsa da güzel olmuş yani.
<laughs> Aynen bayat.
<laughs> Güzel olmuş yani.
Evet, kaç verdin abi şimdi?
altı nokta yedi, altı nokta dokuz dedim.
Tamam.
altı nokta dokuz yazıyorum. Sen
Ben de öncekini hatırlıyorum. Hani altı nokta iki falan verirdim ama şu an bence bu yedi nokta dört hak ediyor. yedi nokta dört,
bu mu? Carlsberg senin için Carlsberg diyorsun yani.
altı virgül dokuz. Yani biraz daha iyisi olmuş.
Tamam, okey.
Evet, ee, şimdi bunu içip üç numaraya geçeceğiz birazdan. Evet.
üç numara elimizde şu an yok. Onu bir tek onu kaydetmişiz. Diğer hepsi var. Şu an No dörtteyiz. Ramazan abimizin ilk birası. E, Muntons Pilsner. Butik biranın başlangıç setiyle gelen kit. E, bakalım Ramazan abimizin ilk birası nasıl olmuş? Hep birlikte görelim.
Tabii bu her şeyle e, stok gelen bir ürün. Hiç bizim müdahale edemediğimiz, e, firmanın bize gö- gönderdiği bunlarla bunu yapacağınız dediği ürün.
Tabii. Bol köpüklü, güzel, ben, güzel gibi duruyor.
Gazlanmış müthiş hala.
Dextroz'la yapıldı bu da gene. Hemen şuradan formülden bakalım. Evet, Dextroz'la yapıldı. Stok maya kullanıldı. yüzde yüz malt değil. Buyurun abi. Yani gövdesi tabii düşük. Çünkü şekerle yapıldı. Hani yüzde yüz malt değil. Ee, yüzde beş alkol oranı var muhtemelen. Abi senin bir an e, ilk sen ver notunu. Ben beğendim.
Açık.
Güzel içilir.
Açıkçası e, benim için Carlsberg ayarında bir bira. Yani e, böyle <clears throat> çok hani ağırlığı olan bir bira değil. Ama böyle çok böyle kendine özgü tatları yok. E, efendime söyleyeyim e, acılığı yok. Çok sıradan olmuş. Fakat kötü özellikleri de çok yok. Yani içilebilir bir bira aslında.
Doğru.
Ee, bizim aradığımız tat biraz da Anıl'la biraz böyle daha ekstrem bir şey, daha özel bir şey arıyoruz. O yüzden e, bir sürü deneme yapıyoruz.
Tabii.
E, ama sıradan da olsa içilebilir bir bira olmuş. Bence Carlsberg'le e, Bomonti'nin arasında bir puan hak ediyor.
Ne veriyorsun abi?
Valla e, beş sekiz ile altı buçuk arasında bir şey vermeyi planlıyorum. E, altı nokta iki yakışır bence.
Ben de altı nokta altı veriyorum.
Anıl bol veriyor. Öğrenci ya.
<laughs> Bence güzel yani, öyle kötü çok alt, bilmiyorum, bence tabii herkesin kendi kişisel görüşü puanlama sistemi.
Kötü değil, içilir. İçilir, içilir.
Ee, ben altı nokta altı verdim. Güzel bence ama tabii yani malzemeden de kaynaklı şeyler var. Yani şekerle yapıldı. yüzde yüz malt değil.
Abi, bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Ücret.
Carlsberg gibi bunun da bir, e, bir kokusu var. Yani hani böyle çok artı olmayan bir şey.
Evet.
Negatif etkileyen bir koku var. Bunda da aynısı.
Ama bence güzel.
Güzel, içilir.
Evet. dört numara da böyleydi. Evet. beş numaraya geçtik. Benim yaptığım bir bira. Irish Stout. Guinness tarzı bir bira. Ramazan abim pek beğenmemişti hatırlıyorum bunu. Bakalım nasıl olmuş. İki Ramazan abi koyalım bu sefer. Ramazan abi stout tarzı seviyor musun? Siyah bira nedir durumunuz?
Siyah bira da e, ben seviyorum.
Ama bunu niye sevmedin?
Bakalım e, bunu niye sev... Ama bu bir sene sonra e, bundan öncekinde de aynı şey olmasın yani. Bir sene öncesinde beğenmediğimiz ve bir sene sonra beğendiğimiz bir bira.
Olabilir. Bu ilk on bira çok beklemiş bira aslında. Evet. Buyurun efendim.
Kokusu bir kere e, rahatsız edici hiçbir şey yok.
Kokusu güzel aslında bunun. Mayası iyi çünkü bunun.
Bunun e, çünkü şeyi falan köpeğe, köpeğe bakar mısın?
Bunu S sıfır dört yapmıştık. Evet.
Uuu, süper.
Çok bekleyince biraz köpüklü oluyor aslında biraz. Ben kah- kahve tadı aldım bir kere bak şimdi.
Bak ben de aynen.
Kahve tadı. Şimdi evet.
İlk, ilk şey kafadan bir kahve tadı geldi.
Bir kahve tadı geldi ama iki ay bekleyip içmiştik, gelmemişti. Şimdi geldi.
Bak iki, e, ilk yaptığımız, kendi aramızda yaptığımız değerlendirmede bu birayı hiç beğenmemiştik. Ben, ben özellikle hiç beğenmemiştim.
Evet. Sen erken içmiştin o yüzden.
E, şu an olmuş.
Ama işte
Yani şu an bu biranın emin olun ticari olarak yapılabilse çoğu insan buna ciddi paralar verir. Muazzam olmuş.
beklemek gerekiyor abi. Gazlanma çok farklı şekerle. Ben ne deneyeyim? Ben yaptım bile çünkü ilk. Ee,
Sen diyor.
bence e, sekiz nokta beş hak etti bence. Sen ne veriyorsun Ramazan abi?
Ya
Bu arada önceki puanlarımızı açalım buradan. Sen konuş abi.
özel bir bira olmuş.
Evet.
Önceki içtiğimizle alakası olmayan bir bira olmuş. Gerçekten muazzam bir bira olmuş. Yani özel bir tadı var. Özel bir tat arayanlar için bu birayı ben kesinlikle bu haliyle, yani bu kadar bekledikten sonra içilmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok özel bir tadı var.
Kaç verdin abi sen buna?
Buna ilk verdiğimde yanlış hatırlamıyorsam beşin altında vermiştim puanı.
Evet, ben görüyorum şu an. Şu an kaç veriyorsun?
beşin altında vermiştim. Valla şu anda e, emin ol hani Carlsberg'i yine referans alırsak altı buçuğa göre yani bu sekizi yüzde yüz hak ediyor.
sekiz mi veriyorsun abi?
Biraz daha üzerine çıkabilirim.
Ben karışmıyorum. Gayet yani serbest.
sekiz ile sekiz buçuk arası diyelim. sekiz iki yapalım bunu.
Evet.
Bence bu bira çok özel bir bira olmuş. Yalnız e, videonun sonuna doğru bunu e, değiştirebiliriz. Ton kokusu şey yaptıktan sonra.
<laughs>
Belki bunun puanını e, sekiz altıya sekiz yediye tırmandırabilirim.
Sonra tabii.
Ama şu anda minimum sekiz nokta iki diyorum.
Kaç veriyorsun? sekiz nokta iki verdin. Sen beş vermişsin bu arada.
Öncekinde mi?
Evet. Ben de yedi nokta yedi vermişim.
Ne?
Şu an sekiz buçuk verdim.
Tamam.
Ee, bekleyince tat değişiyor cidden. E, Evrajında gazlama biraz farklı. Karbondioksit basmıyoruz, biz şekerle yapıyoruz. Ee, beş numara da böyleydi. Birazdan altı numaraya geçeceğiz. Evet. E, No altıya geçtik. E, Boutique Buck Lager.
Ramazan abimizin ikinci birası. Bu da gene bir siyah bira. Ee, bakalım nasıl olmuş. Bu arada bütün biralarımız bir derecede. Onu da belirtelim.
İçim e, soğukluğumuz.
İçim soğukluğumuz bir. Yani maksimum sıfır nokta bir zaten birada.
Genel anlamda hemen içmeden söyleyeyim. E, benim yaptığım biralar içerisinde en güzel e, dönüşü alan bira bu idi. Bakalım biraz daha bekleyince nasıl olmuş. Ben de çok beğenmiştim o, o ara. Anıl'ın yaptığı biradan köpüğü çok muazzamdı. Bakın görüyor musunuz? Köpük hiç oynamıyor bile. Yani köpükler başta inanılmaz bir olgunluk gösteriyor.
Bekleyince
Bakalım bekleyince nasıl bir tat vermiş. Buyurun.
buyurun. İlk ben pek çok başarılı. Yani ikinci birana göre yani cidden e, çok başarılı olmuş. Yani iyi bir bira yapmak için en az şöyle dört beş kit yapmak gerekiyor. Yaptıkça öğreniyorsunuz zaten. Ramazan abi de şahit olmuştur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ben de gerçi vardım hani ilk üç kitte ama sonuç olarak Ramazan abi yaptı. Ee, bence başarılı. Ben mi puan veriyorum senin kitin olduğu için? Evet.
E tabi sen başla.
Ee, <clears throat> gövdesi güzel. yüzde yüz malt yaptık bunu. Maya da gene güzel. Ee, ben pek siyah bira sevmem ama lager biraları severim. Ee, bu da güzel bira. Buna ben sekiz nokta üç veriyorum abi.
Uygundur.
Ee, sen kaç veriyorsun? Ben de bu arada önceden kaç verdiğimize bakayım.
Tamam. Sen de önceden ne, nasıl değerlendirdiğimize bak. Ee, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ee, ilk içtiğimizde bu birayı e, biliyorsun benim oğlan da içiyor. Ee, çok sevdi. Dedi ki baba bu biradan yapalım sürekli falan dedi.
Evet.
O kadar e, güzel bir şey aldı. Ondan sonra birkaç kişi daha içtik. E, hepsi inanılmaz dehşet buldular. Ben de dehşet bulmuştum ama şu an ne, yani an, benim tam anlayamadığım bir şey arkadaşlar. Yani bunu söylüyoruz ama hani bilimsel bir bilgimiz yok yani.
Kanıt yok.
Bekledikçe bu kadar güzel olmasını açıklayamıyorum açıkçası.
Aynen.
Bilmiyorum yani neden olduğunu bilmiyorum. Bildiğim tek şey şaheser olmuş. Ee, daha önceki puanının da üzerinde puan e, alabilir. Ama e, Anıl'ın mesela yaptığı bir önceki siyah biradaki o kahve tadı bunda tam yok. Anıl'ınki tam vardı mesela.
Farklı ama ikisi.
Onda çok böyle tam böyle bir kahveyi içiyorsun.
Çok farklı.
Ondan sonra bira tadı geliyordu. Bunda öyle bir şey yok. Direkt bira tadı geliyor. O bir eksiklik midir, fazlalık mıdır derseniz yani bu kişiye göre değişir ama e, özel bir bira olmuştu Anıl'ın yaptığı. Bu da hani siyah biranın bir alt, Anıl'ın yaptığına göre bir alt versiyonu gibi duruyor. Geneli itibariyle şaheser ama onu söyleyeyim. Yani çok çok yani bundan yapmanızı tavsiye ediyorum. En az bir kit yapın.
Mutlaka e, bir şekilde değerlenecektir. Yani içeceksiniz. Emin olun.
Bu arada her siyah bira hani Guinness tarzı bira değil demek değil. Ee, Buck Lager tamamen kendine has bir şey var. Siyah diye sakın Guinness'le falan şey yapmayın. Kaç veriyorsun abi?
Valla seninkini sekiz onda iki yazdığıma göre seninkinin o kahve tadının özel durumunu göz ardına e, etmiyorum.
Oğlum et.
sekiz nokta iki seninki ise bu da sekiz nokta birdir diyorum. Yani seninki biraz bir puan ya da olsa bir gömlek de olsa üstünde olması gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi?
O biraz daha
Ben sekiz, ben sekiz nokta üç verdim bu arada.
yani neyse senin puanlaman farklı.
Sen sekiz nokta dört veriyorsun yani.
Hayır, ben kendi şeyimde e, seninkine sekiz iki vermiştim. Benimkine de sekiz bir veriyorum.
Sen ama önceden dokuz vermişsin abi.
Evet, e, dokuz vermişsin.
<laughs> Tam hatırlamıyorum.
Biraz abart, abartmışım biraz orada.
Tabii öncekileri T S mediğim için bu arada değişiyor puan sistemi.
Evet, tabii tabii.
sekiz nokta bir mi veriyorsun abi?
Evet, şu anda puanlamamızı etkileyen en önemli kriter şu görmüş olduğunuz ticari biraları içtikten sonraydı ki bu daha e, net bilgi vermemizi sağladı bence.
Ve artı bekleme süreleri tabii biralar.
Tabii bekleme süreleri de uzayınca.
Ben de sekiz nokta sekiz vermiştim önceden. Şu an sekiz nokta üçe çektim onu.
Tamam.
Ramazan abi de dokuzdan sekiz nokta bire çekti. Ee, yapmanızı tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ya en az bir kere yapılması lazım. En az bir kere.
Tabii.
Ya, ya seninkinden ya benimkinden mutlaka bir siyah bira yapılmalı yani.
Bence de stoktayken yapmanızı tavsiye ederiz. Ee, altı numarada böyleydi arkadaşlar. Şimdi birazdan yedi numaraya geçiyoruz.
Kesin.